Cumhur Kaptan, iyi pazarlar.
Sağ ol İrfan. Size de iyi günler. İyi günler.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Şükür kavuşturana.
Allah şükür, Allah şükür.
Cumhur Kaptan, şimdi tabii senin ailen de bizim bir yakınlığımız var, geçmişimiz var.
Tabii yakın komşu.
Hep duyuyoruz, tabii Gündoğan'dan, ta 1960'lı yıllardan Kürt Hüseyin'in oğlu.
Evet. Tabii. Evet. Yakın derler.
Şimdi ben tabii babanızı, rahmetli babanızı görmedim, bilmiyorum.
Evet.
Cumhur Kaptan, siz Güneydoğu'dan veya babanız bir yerden buraya mı göçmüş veya neden Kürt Hüseyin demişler babanıza?
Yok. Doğuda çok kalmış babam asker olarak da. Oradan gelişi gari burada Kürtçe de bilirdi babam. Yani Kürtçe
Yani babanızın askerlik döneminde uzun olduğu için orada da herhalde vatandaşta iyi bir diyaloğu oldu.
çok uzun olduğu için orada kalmış. Evet.
Kürtçe öğrendi.
Biraz olmuş. Tabii Kürtçe de bilirdi babam.
Ve kim Kürt Hüseyin derdi babana?
Çok da
Dirmililer mi? Kim derdi?
Dirmilli Gündoğanlar çok kişiler Kürdoğlu derler. Kürdoğlu geldi, Kürdoğlu gitti falan filan yani böyleydi.
Ama bundan hiç rahatsız duymaz değil mi yani? Hiç mutlusunuz yani.
Yok yok yok. Yok yok, ne duyalım ya ki? Biz evet Kürdoğlu demekle Kürt değiliz ama Doğu'da kalmış.
Bu da bir gurur yani. Bu da bu ülkenin vatandaşı bunlar yani.
Ha, tabii. O da niye rahatsız olalım ki? Niye şey olsun?
O zaman babanız <laughs> hoşuna gitti o zaman.
Evet. Evet, tabii. Babama şimdi orada Dirmil'in çoğu Kürdoğlu Hüseyin dedikten sonra herkes tanır. Ama Hüseyin dayı deseler tanımazlar. Kürdoğlu Hüseyin işte işte tanımazlar.
Ha, Hüseyin amca deseler tanımazlar.
Kürdoğlu Hüseyin dedik mi? Gündoğan'da şeyde hep Dirmiller şimdi hala daha babamın Kürdoğlu Hüseyin derler. Bilirler yani Kürdoğlu Hüseyin diye.
Kürdoğlu Hüseyin'in oğlu Cumhur Kaptan.
Ha, evet, evet.
Peki babanız meslek olarak sizin gibi denizci miydi?
Babam dalgıçlık yapmış. Tabii.
O zaman babanın zamanında şey vardı.
O, o, o forma dalgıç var.
Forma dalgıcı.
Yok, forma değil babam. Mancurna gitti. O işte hani eline taş alıp ha.
Taş alarak. Daha eski bir şey.
Daha eski bir de pompalan. Hani böyle basma pompalarla. Babam tabii o da Gülbahçe'ye kadar gitmişler onlar. Oralara kadar. Orada tabii hatta orada bir şey babam bir Gavassay'ın teknesinde gari. Orada böyle kölgeye gidiyorlar. Kölgede tabii herhalde turist, o yabancılar para bırakmış 5 lira. 5 lira para da çok para. Şimdi 5 lira parayı <laughs> buluyor babam. Galatasaray'a geliyor tekneye. Galatasaray para veriyorlar. Hüseyin para bulmuş diyor 5 lira onu harcayın diyor. <laughs> Onu harcayın diyor. Para vermiyor şeylere dalgıçlara.
Kavas amcan.
Ha. E şimdi tabii orada Yazları orada geçmiş. Bir de sonra Mancur'una gitmiş. Bu başka tekneye, bu Hasan'daki Hasanlarına falan. Didim'de orada vurgun yiyor.
Babanız.
Babam vurgun yemiş orada. Didim bu Sıradaşların açığında. Orada bir melat. Tabii biri uğraşmış, şöyle büyük bir melat diyor. Biri uğraşmış sökememiş. Bu da başlamış uğraşmaya.
Zorladı, azot yükseldi kanında tabii vurgun.
Tabii. Kadın evet orada vurgun yiyor. Oradan gidiyor Didim'e, plaj şeyin olduğu yere. Orada tabii şimdi şey olunca babam fark vurgun yediğini anlıyor.
Şimdi ha pardon, buyurun.
Sabah kadar yürüyüş yapacak yani. Ya, bu eskiden yürüyüş yaparlardı öyle.
Vurgun yiyen tabii.
Tabii. Sabah kadar yürüyor bu. Hiç durmamak şartı. Sabah kadar. Sabahla düzelmiş. O demek ki o havayı attırdı herhalde.
O evet, vücuttaki o azot.
Aldık. Azad evet o şeyi attırmış. Sabahla düzelmiş.
Cumhur Kaptan, bir de benim çocukluğumda mesela Gündoğan sahiline gittiğimizde birçok karaya çekilmiş kangava, yani sünger tekneler görürdük.
Hı. Evet.
Şimdi Gündoğan bir uykuda gibi değil mi şu an? Yani Gündoğan'ın geçmişiyle şu an bir alakası yok.
Yani ya, yok. Turizme bıraktı yani.
Ama geçmişte
Ya şimdi daha başka.
ciddi sünger dalgıçları, sünger tekneleri, kaptanlarıyla bir geçmişi var Gündoğan'ın.
Evet. Tabii var, var. Tabii. Tabii. 30 tane, 20 tane, 25 tane, 30 tane tekne yanaşırdı Gündoğan'a. O Kangava, bu Bodrumlar da oraya yanaşırdı.
Kangava mı?
Orada Hamza'nın bir yeri vardı. Orada sererlerdi süngerleri. Bir tarla süngerdi yani. Orada sererlerdi süngerleri. Oradan kaptan da Bodrum'a giderdi. Bir yere de deperlerdi.
Peki
Oradan Bodrum'a giderdi kaptanları. Bodrumlardı zaten çoğu. Zaten mal sahipleri, o süngerlerin mal sahipleri.
Cumhur Kaptan, eski o Gangava döneminden, süngerci Gangava döneminden fotoğraflarınız var mı? Yani
Vallahi o zamandan hep herhalde Irıp'ta vardı da Gangava zamanında tabii yok herhalde.
bir de sizin benim hatırladığım Kangava, yani o döneminizde herhalde 60'lı yıllar veya 70'lerin başı.
Evet, evet.
Tabii o zaman daha posta, tabii Türkiye'de posta servisi var ama siz Mersin'den bir fotoğraf mektup getirme olayınız var.
Ha, mektup tabii.
70 tane mi demiştiniz o zaman?
O zamanları tabii her tekneden birer tane, ikişer tane mektup verdiler. Gemiciler de verdi, kaptanlar da verdi. Hepsi Bodrum'a geldik. Daha mektupları dağıtacağız yani bu kadar.
O zaman siz tekneyle mi geldiniz Bodrum'a, şeyle mi?
Yok, karadan.
Ha, karadan geldin.
Karadan geldim ben. Askerlik muayenesi vardı benim o zamanlarda. Oradan geldim. Çoban Yazı'nın yanına geldim. Çoban Yazı Gel dedi bana, seni işte deniz şey yapalım diye askerlik şey olsun.
Tabii herkes ailesine mektupları yazdı.
Ha, herkes
Nişanlılar nişanlısına, sevgililer sevgilisine, annesi ve çocuklar anne babaya yazdı.
herkes gönderdi. Evet. Yazdı tabii, çok mektup getirdim oradan ben yani.
Peki Cumhur Kaptanım 60-70 mektubu nasıl dağıttın postacı gibi abi?
Ya şimdi ben onları kimini bu orijinal hallederler ona bıraktım. Kimini Çobanız'a bıraktım. Kimini Bodrum'da çok ha öyle rahmetli, onlara da Çobanızı rahmetliye bıraktık.
Orijinal Ali abimizi rahmetle yad edelim mi? Evet.
Çok işte oralara zaten çoğunu tanıyordum. Çoğunu bıraktım. Bizim oradaki çocuklar tanıyoruz ya. Onlara bıraktık. Oradan işte askerlik muayenesine olduk. Yine döndük geriye. Devam ettik oradan. Ha, süngerlerin şeyini de benden verdiler bana. Bu neyse
Sevk kağıdıdır o, yani gemiye yüklenme.
tabii 40 çuval sünger yahut 50 çuval sünger. Onlara bir şey diyorlar.
Şimdi
Onlara pinaçöz bir şeyler var ya, onun şeyleri var ya. Onları da ben getirdim. Onları da Çoban Yıldızı'na verdim galiba, teslim ettim.
şimdi konuya açıklık getirelim.
Onları
Mersin'den Gangavaların çıkarmış olduğu süngeri kamyonlar getirmiyor.
süngeri yok.
Orada gemiye yüklüyorsunuz.
Gemiye ekledik. Gemiye ekledik.
Gemi bu İstanbul Bodrum arası çalışan o yük gemileri veya vapurlar Bodrum'a bırakıyor süngerleri.
Ha, vapurlar evet, Bodrum'a bırakıyorlar. Bodrum'a bırakıyorlar. Bodrum'da da oradan bana şey verdi, kayıt verdiler. O kaydı verdim ben de herhalde, çok fazla hatırlıyorum öyle bir şey. Onu o tekneden o gidiyor alıyor süngerleri. Kimin, herkesin süngeri üzerinde yazılı.
Biz ona konşimento diyoruz. Şöyle yükün tapusu o evrağı.
Ha, konçimato neyse. Tabii.
Yani onu siz ibraz ettiğinizde yükün sahibi oluyorsunuz.
Ha, tabii.
Gemiye gösterdiğinizde yükün sahibi oluyorsunuz.
Evet, onu gönderdiler benden.
Odur o.
Şey verdi. Çoban, ondan her teknenin şeyi yazılı. Şey, süngerin üstünde işte kim, motorun sahibi neyse, onun kaç tane motor tekne sahibiyse hepsi adı yazılı orada yani. Onlar alırken, çıkarırken orada da Bodrum'da o zaman iskele miskele de yok.
Anladım.
Hep tekneyle çıkardılar galiba herhalde onları. Süngerler, çuvalları
Tabii gemi liman olmadığı için teknelerle, mavnalarla, teknelerle yükleri vapura yüklüyorlar veya tahliye ediyorlar, indiriyorlardı.
liman olmadığı için teknelerle, teknelerle çıkardılar. Ha, evet, tahliye ediyor, indiriyorlar.
Bir tanesi de Kalafat'ın İsmail.
Tabii. İsmail abi de şimdi öbürlerinde 3 çuval, 5 çuvalsa İsmail abi de 10 çuvaldır yani. <laughs>
İsmail abi yaşayan bir efsane diyebilir miyiz?
Tabii yani İsmail abi çok mükemmel bir adam. Bir de çok tecrübeli.
Kalafat'ın İsmail.
Galatasaray İsmail çok mükemmel öyle bir tabii.
İsmail soy ismi neydi? Aker miydi?
Onun bilgisine kimse eşit olamaz yani. Çok tecrübe ve bilgisine eşit olamaz kimse yani. Bu çok düşünen, gece gündüz kafasını koyup da yazsa bu işin yani püf noktasını ille bulacak. Yahut nereden Fark edecek. İşin nereden farkını bulacak onu düşünür yani. Çok mükemmeldi İsmail abi.
İsmail abiye sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Evet, kendisi bir yaşayan efsanedir.
Sağlıklı
Zaten bayağı bir videosunu çektik.
Tabii.
Şöyle diyelim. Bodrumlu Kürt Hüseyin'in oğlu Cumhur Kaptan, çok güzel bir pazar sabahı geçirdik. Böyle bir kahve sohbeti yaptık. Çok teşekkür ederiz.
Çok iyi. Biz de teşekkür
Yine görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum.
Saygılar. Ben de saygılar sunarım.